Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca uyardı. Bu belirtilere dikkat dedi ve çok ciddi bir artış var açıklamasında bulundu. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca belirtileri koronavirüse benzeyen enfeksiyonlarda ciddi artış var dedi. Yaptığı açıklamalarda koronavirüs tedbirleri geçtiğimiz yıl gribal enfeksiyonları çok büyük oranda azaltmıştı. Belirtileri koronavirüse benzeyen bu enfeksiyonlarda mevsim şartları, maske ve mesafe tedbirlerinden ihmaller sebebiyle ciddi artış var. Her iki riske karşı lütfen tedbirlere uymaya çalışın dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda. Yani biliyorsunuz ki geçen e, sene e, bu aylarda kış ayları da artık girdiği için gribal enfeksiyonlar çok ciddi bir şekilde artmamıştı. Yani bu da ne anlama geliyor aslında? İnsanların evde durmasıyla, maske mesafeye uymasıyla e, grip neredeyse hiç yok gibiydi ülkemizde. Ancak bu sene itibariyle insanların maske ve mesafeye uymamasıyla beraber aynı şekilde e, koronavirüste de ciddi artışla beraber kış aylarında gelmesiyle beraber gribal enfeksiyonlarda çok büyük oranda e, azalmıştı dedi geçen sene ama bu sene ise çok büyük oranda bir artış gösterdi dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda. Bununla beraber bazı zaman P C R testleri, uzmanlar da bunu söylüyor, bazı zaman P C R testleri gribal enfeksiyon ile koronavirüsü ayırt edemiyor belirtilerinden dolayı. O nedenle e, uzmanlar da söylemişti bunu. Biz bu sene iki tane zorlukla uğraşacağız. Birincisi bu gribal enfeksiyon ve ikincisi tabii ki gene koronavirüs. Yani bu iki e, gribal enfeksiyon ile üst solunum yolu enfeksiyonları ile biz bu sene daha da zorlaşacağız dedi uzmanlar yaptığı açıklamalarda. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.